Ve işte ülkemizin büyümesi ilk 10 ekonomi arasına girmesinden korkanlar var. Olsun. Varsın rahatsız olsunlar. Milletimiz hamdolsun bu davaya, Cumhur İttifakı'na ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a inanıyor.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Kahramanmaraş'ta düzenlenen Türkiye Yüzyılı Sivil Toplum Kuruluşları Buluşmaları programına katıldı.
Türkiye Yüzyılı'nı hep birlikte inşa edeceğiz ve biz ilk gün 6 Şubat sabahı verdiğimiz sözleri tutmak için şehrimizin yeniden ayağa kalkması, şehrimizin sokaklarında çocuklarımızın cıvıltılarının yeniden duyulması için çalışmaya, üretmeye, alın teri dökmeye tüm ekibimizle, tüm kardeşlerimizle birlikte devam edeceğiz.
Bir dizi ziyaret ve incelemelerde bulunmak üzere kente gelen Bakan Kurum, programda yaptığı konuşmada hem deprem bölgesine yönelik yeni projeleri duyurdu, hem de Türkiye Yüzyılı vizyonuna dair önemli mesajlar verdi.
Kahramanmaraş depremden etkilenen 11 ilimiz asla ve asla kendini yalnız hissetmeyecek. Biliyorlar ki burada bir kardeşleri var. Biliyorlar ki onları destekleyen, onların yanında olan bir Recep Tayyip Erdoğan var. Biliyorlar ki buradaki kardeşlik, buradaki huzur, buradaki barış iklimi daha da güçlü olacak ve bizler hep birlikte Türkiye Yüzyılı'nı inşa edeceğiz ve Türkiye Yüzyılı'nın, yeni yüzyılımızın inşallah en güçlü şehirlerinden biri Maraş olacak. Ben bunun için mücadele etmeye, bunun için kararlılıkla koşturmaya devam edeceğimizi bir kez daha ifade ediyor ve bu duygu ve düşüncelerle hepinizi bir kez daha saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Sağ olun diyorum, var olun diyorum, Allah'a emanet olun.